Evet, selam dostlar. Neredeyiz? Alsancak'tayız. Kordon'a doğru gidiyoruz. Bu taraflarda biraz işlerim vardı. Onları hallettim. Hazır dedim. Hava güzel. Dışarı çıkmışız. Bir de vlog çekelim. Bir süredir yokuz. Bir süredir çok motosiklet kullanamıyorum. Havalarda oldukça yağışlı gittiği için araya biraz zaman girdi. Bu geçen zamanda umarım siz de benim gibi motordan ayrı kalmamışsınızdır. Biraz hasbihal edelim diye açtım aslında bugün kamerayı. Öyle havalar soğuduğu için pek motosiklete binemiyoruz bu aralar. O da böyle bizim gibi motosiklet severlere tatsız tatsız hisler oluşturuyor. Devam edelim. Şuradan bir motor geliyor da bakayım şu Passat'ın R T O'nun arkasında hatta. Görebildim mi? Ha şeymiş ya. X-Max'miş. X-Max üç yüz, beş yüz, dört yüz. Evet, buralar İzmir'in güzel yerleri. Nezih yerleri. Karşıyaka buralar iyi yani. Nereye gidiyor? yüz metre ileride diyor park alanı var. Gündoğdu Meydan. Bir tane. Benim de karnım acıktı ama şöyle atıştıracak, aperatif bir şeyler yiyecek bir yer. Kıbrıs şehitlerine gidebiliriz. Kıbrıs şehitlerini İzmir'de olmayanlar bilmezler ama Kıbrıs şehitleri şeydir, böyle çok meşhur bir yerdir. Şuradan bir şöyle çıkmayı deneyelim. Hı. Hı, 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 hı. Motosiklet giremez dediğine göre biz de giremeyiz. Değil mi? He, Tayna, Tayna, Tayna'ya ben gelmiştim işte. Benim şöyle yapalım, şuradan geçelim. Hop. Hı, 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 hı. Ya şöyle e, şehirlerin merkezi ve kalabalık yerlerinde, bu birçok yer için geçerli. Kalabalık yerlerinde motosikletle gezmek öyle inanılmaz kolaylık ki anlatamam ya. Her yere giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, park sorununuz yok. Arabayla buralara gelmek eziyet. Ben şimdi buraya <laughs> girmem motosiklette çok abeste iştikal mi diyorlar ona. Öyle bir şey oldu ama.
Çok da şey olmadı yani. Doğru olmadı <laughs> gibi. Bayağı dar bir sokakmış. Ben geniş olduğunu düşünmüştüm. Ama dar çıktı. Nereye geldik lan biz? Yine geldik şeye, motorla girilmez olan yere. Soulmate Cafe. Hı. Biz buradan geri dönelim. Güvenlik. Alsancak'ta bir şeylerle ilgili eylem yapıyorlar. Polisler şey kurmuş. Barikat kurmuş. Barikat derken işte güvenlik tedbiri almış falan filan. Şöyle bakın. Kuzu kelle söğüş. Hoppa. Hiç ses çıkarmadan küçük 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 küçük. Böyle minik minik gidelim. Meton'la buraya girseydik yemin ederim söverlerdi bize. Vaa diye <laughs> kükreye kükreye geziyor. Tamam. İzmir'in ciğerlerine kadar indik. Sizi <clears throat> enteresan yerlere sokmuş oldum. Ben de böyle bir yere girmeyi beklemiyordum. Hı. Biz Alsancak'a tekrar geri çıkalım. Ana haltele, ana yol üzerine geri çıkalım. Anlaşılan yemek yiyecek bir yer. Yani yemek de değil aslında da. Bir şeyler atıştıracak bir yer bulacağız gibi durmuyor. Neyse. Gidelim bakalım. Hop. Geçtik. Hı. Motosiklet kullanırken insanın kafasının dalgın olması çok büyük sıkıntı. Motosiklet bu tarz şeyleri, e, hataları affetmiyor valla. Kafanız dalgın olduğunda der küt diye vuruverirsiniz bir yere, düşersiniz. Bir şey, bir şeyler olur yani, başınıza bir hal gelir. Kafa dalgınlığı olmaz. İçinde bulunduğun an, anda ol. Anda yaşayacaksın. Motosiklet kullanırken anın içerisinde olacaksın. Öbür türlüsü büyük sıkıntı. Motosiklet ambulans, ambulans motosiklet. Evet, öbür türlüsü büyük sıkıntı. Neyse biz devam edelim. X bir. I X bir. Bütün nesil, yani binek araçlar şu an özellikle bu furyanın içerisinde binek araçlar grubunda başladı. Hepsi elektrikli olmaya başladı. Yani artık böyle içten yanmalı motorların dönemi hızlı bir şekilde kapanıyor. Orası neymiş? Kordon Ordu Evi. Acaba diyorum bu şey motosiklette de başladı bu furya. Yani motosiklette de elektrikli motosiklet dönemi başladı ama mesela beş yıl sonra mı mesela çok yaygınlaşır böyle herkes elektrikli motosiklet ya da araba kullanır. on yıl sonra mı? Avrupa ülkelerinden bir tanesi herhalde bu içten yanmalı araba üretimine iki bin elli ya da otuz beş yılıydı. Ülkede İsviçre ya da Almanya'ydı. <laughs> Çok belirsiz şeyler söyledim. Tamamen yasaklıyor. Yani artık dizel ya da benzinli içten yanmalı hiçbir araç üretilmeyecek. Mevcut olanlar sadece mevcut olanlar kullanılacak. Evet, bugün Alsancak'ta, İzmir'de tam böyle motosiklete böyle tatlı tatlı binme zamanı yani inanılmaz güzel bir hava var. Gerçi kışlık modda giydiğim için üşümüyorum, terlemiyorum da. Havada yirmi bir derece. Hop, yoğun yoğun trafikler. Yoğun yoğun trafikler. Hoppa. Gidiyoruz. İzmir'de bir gariplik var. Çok fazla trafik polisi var. Çok fazla kontrol noktası var. Bir şeyler var. Yani Ankara, memleketin başkenti Ankara'da ben şey görmedim. Böyle bir uygulama falan. Bu kadar yoğun bir trafik görmedim. Şu, he, gerçi düşük süratle gidiyoruz. Şu camı açalım. Şu vizörü de açalım. Hop. Şu vizörü de açalım. Evet, evet, evet. İzmir'i geziyoruz beraber bugün. Öyle düşün. Muhabbet, sohbet yok. Burası şeye doğru gidiyor. Yön olarak işte Göztepe, Üçkuyular ya da başka bir adıyla Fahrettin Altay, sonra Narlı, Balçova, Narlıdere, Güzelbahçe gibi düşünebilirsiniz. Arkamda tam tersi Karşıyaka'ya gidiyor. Beni birisi arıyor ama kim arıyor bilmiyorum. Zaten interkom bağlantım yok şu an. Onun için kimin aradığını da bilmiyorum. Neyse şu kardeşimizi şöyle bir geçelim. Hop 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 duruyoruz. Niye duruyoruz? Çünkü medeni ülkelerde yaya geçidinde böyle muhabbet edilmez ama siz diyorsunuz. Hı. Tamamdır, geldik.
<coughs> Planlar arasında şey vardı işte, geçen yaz Karadeniz'e gitmek gibi bir planımız vardı. Onu şartlar el vermediği için maalesef ki gerçekleştiremedik ama önümüzdeki yaz inşallah bunun... Siz nesiniz lan? Kuzgun musunuz? Karga mısınız? Nesiniz? Neyse, önümüzdeki yaz bunu telafi edeceğim diye düşünüyorum. Etmek için mücadele vereceğim diye düşünüyorum ve acısını çıkartarak, acısını çıkartmak derken şunu düşünüyorum. Önümüzdeki yaz şöyle güzel bir Avrupa seyahati yapmak istiyor gönlümüz. Ama tabii yine bu sefer kesin konuşmayacağım. Geçen sefer çok kesin ve net konuştum. Gidiyoruz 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 dedim, bir videolar çektik. Muhabbete konu ettik, videolara konu ettik bu durumu. Gidemedik Avrupa'ya. Şey Avrupa'ya diyorum, Karadeniz'e. Umarım bu sefer Avrupa'ya gideriz. Yani tarihimizde böyle bir M T sıfır yedi ile Avrupa seyahati yapmışlığımız var. Ha, aslında konu şunu anlatmak istiyordum ben. Bu Avrupa seyahatini yaparken e, nasıl bir motorla yapalım, ne yapalım? Yani ben aklımda Forza var ama Forza ile gidemeyeceğim. Bireysel olarak gitsem, yani tek başıma gitsem Forza ile giderim. Kesinlikle Forza bu iş için müsait, her türlü de gider yolu ama bireysel gitmediğim için ve gittiğim motorların hacimlerinin Forza'ya göre çok büyük oldukları için, yani işte B M W R bin iki yüzler, Tracer dokuz yüzler falan var. Üç motoru gideceğiz. Öyle olunca şey yapamıyorsun işte, Tracer'la bu motoru beraber sürmek zor iş. Nasıl yaparız, ne ederiz bilmiyorum. İşte M T onu satıp böyle daha e, yola müsait bir şey alabiliriz. Öyle bir niyet var. Ama ne alacağımız konusunda bir kararsızlık var. Yani böyle tam manasıyla bir yol motorumu atıyorum işte Triumph Tiger dokuz yüz gibi böyle tam benim ebatlarıma uygun bir yol motorumu alırım. Yoksa böyle biraz daha hacmi büyük modifikasyonlarla yola müsait bir şey mi alırım bilemiyorum. Kararsız kararsız geziyorum. Belki şey de olabilir, böyle e, büyük hacimli bir scooter bile olabilir. Benim aklımda hatta şey var. E, B M W C altı yüz elli Sport ya da G T olabilir. Hiçbir şey olmazsa ne derler ona? Bak, bak bir tane daha elektrikli araba. Bu da tam elektrikli. B M W'nin i X üç modeli olsa gerek. Ha, benim aklımda şey var.
Yamaha T-Max beş yüz otuz ya da beş yüz altmış gibi bir model var. Onlar da olabilir. Yani skuterla da olabilir. İşte ne olacağı belli değil, değil anlaşılacak, anlaşılan şu anki durum onu gösteriyor. Ama şartlar değiştikçe, böyle durum netleştikçe ben de size detayları aktarırım. Ha, gidip gidemeyeceğimizin de bir netliği yok. Böyle konuşmamın sebebi <laughs> sözümün altında kalmak istemiyorum. Geçen seferki dediğim gibi Karadeniz muhabbetine dönerse acı verici, utanç verici bir durum oluyor. Neyse, muhabbet böyle. Şimdilik muhabbeti kapatıyorum. İlerleyen dönemlerde bununla ilgili gelişmeler olursa tekrardan konuşuruz. Ha, şöyle de bir gelişme var bu arada. Pasaport başvurusunu yaptık. Büyük ihtimalle önümüzdeki birkaç hafta içerisinde pasaportumuz çıkacak. Sonra Nisan ayı gibi falan vizeler, vizeler, vize olayları var. Vize olaylarını çözdüm mü herhalde zaten başka bir engelimiz yok. Ondan sonra vire bismillah deriz. Açılırız açık denizlere. Durumlar böyle. Bir dahaki içeriklerde, bir dahaki yayınlarda görüşürüz. Böyle sessiz, sakin, usul usul konuştuk, anlattık bugün olayları. Hafiften de böyle bir İzmir'in güzel, nadide yerlerini gezmiş olduk. Bir dahaki içeriklerde, bir dahaki yayınlarda görüşürüz dostlar. Kalın sağlıcakla. Dediğim gibi havalar soğuk, çok sık içerik çekemiyoruz. Çekemiyorum. Çektikçe görüşürüz. Kalın sağlıcakla. İyi bakın kendinize.